Bak şu da çok güzel. Ay benim maşallah.
Arkadaşlar sizi tavuk cennetine getirdim. Burası tavuk dolu. Her taraf tavuk dolu. Renk renk
Geh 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 geh.
kümesi. Bir sürü tavuklar var. Şu horoza, horoza bakar mısın? Kocaman. Maşallah. Ama e, çoğunluk, aa bak köy tavukları da var burada.
Köy tavuğu da var işte, değil mi?
Ataks tavuk çoğunlukta. Ben ataksı çok fazla sevmiyorum Hakan.
Evet.
Yani bunlar normal.
Şunlar güzel bak, şu griler köy tavuğu.
O gri güzel, evet.
Çok güzel o.
Hı hı. Şu.
Gerisi ataks.
Evet, şu çok güzel.
Aha, horoz affetmiyor. Horozun rengi de çok güzel ha.
Kırmızılardan hangisi?
Horoza baksana.
Aa evet.
Çok tatlı bir rengi var.
Bakalım.
Ye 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 ye.
Çok güzel renkleri. Horozlar her zaman öyle.
Abi horoz da harbiden çok güzel ya.
Horozların hepsi güzel renkleri.
Ezme lan onu, niye eziyorsun onu?
Burada üç dört tane kümes var. Ana kümes burası. Büyük bir kümes.
Orada da bak, orada da ayırmışlar.
Şurada küçük var. Şurada da bir tane küçük daha var. Bir de az ileride bir tane daha var. Dört tane kümes var burada. Bu tavuklar benim değil. Bunlar komşu bahçenin, komşunun tavukları. Bayağı tavuk var ama burada. En az bir elli altmış tane tavuk var. Horozlar çok güzel, besili, sağlıklı. Tavuklar da o şekilde ama bu ataksların öyle bir kötü huyu var. Ataksların pek e,
Ee,
insancıl yanı yok. Hemen saldırıyorlar yani çevrelerine.
diyor, yerim seni diyor. Öbür tarafta da var Hakan Hanım. Gel.
Bakalım şurada da bir kümes daha var. Bu da farklı bir arkadaşın kümesi. Kümes burada. Tavuklar içeride. Gel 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 gel. Şu horozun güzelliğine bakar mısınız? Zarafete. Eyvah bu. Gel gel. Bu horoz biraz tehlikeli gibi bence. Şuna bakar mısınız? Yani vurur gibi bu. Ama şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Pırıl pırıl bembeyaz rengi.
Tam hikaye kitaplarında görmüş olduğumuz klasik horoz şekli. Bembeyaz tüyler. İbiği falan kocaman kıpkırmızı. Çok güzel renkleri. Gel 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 gel. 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 Horoz çok güzel. Aslında imkanım olsa horoz almak isterim birkaç tane daha. Çünkü horozlar görüntüleri çok güzel. Ama e, kümese ikinci horozu koymam biraz zor. E, kavga ederler. O yüzden e, ikinci horozu koyamıyorum. Şu horozun renginin güzelliğine bakar mısınız? Her taraf tavuk dolu burası.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar burası da hep horoz dolu.
Kalmış.
Komple horoz burası. Tavuk hiç yok. Ne kadar güzel renkleri var.
Bu horoz çok güzel ha.
Evet.
Şu horoz çok güzel.
Hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Horozların desenleri hepsi öyle. Çok güzel. Of, şu karşıdakine bakar mısınız?
Çok güzel. Mükemmel diyorum ya işte ona.
Kocaman. Dana gibi.
O çok rengi de çok güzel.
Maş.
Tüy yapımı da çok güzel.
Hı hı.
Baksana. Rengi, tüyü. Çok güzel maşallah.
Burası komple horoz dolu.
Burası horoz çiftliği.
Evet. Bunlar bir ötmeye başladı mı? Koro halinde. Hı? Kaç tane var?
Vallahi herkes
iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sadece gördüğüm. Kümesin içinde de varsa onları da bilemiyorum. Of. Maşallah buralar hep horoz.